Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir tarifle daha karşınızdayım. Havuçlu tarçınlı kek yapıyorum arkadaşlar. Malzemelerimi ilave ediyorum. 3 yumurta kullanıyorum. Yumurtalarımı toz şekeriyle beraber beyazlaşana kadar çırpıyorum. 1 su bardağı toz şekeri ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi yumurtam ve şekerim beyaz olana kadar çırptım. Şimdi içine 1 su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. 1 su bardağı süt. 1 paket vanilya ekliyorum. Evet arkadaşlar, kekimize şimdi havucumuzu rendenin ince tarafından rendeliyoruz. 1 çay kaşığı tarçın, 1 paket de kabartma tozu ilave ediyorum. 3 su bardağı unu yavaş yavaş kıvamına göre ekliyorum. Evet arkadaşlar, kek kalıbımı birazcık margarinle yağlıyorum.
Arkadaşlar ben susam da kullanacağım. Yağlanmış kalıbımın alt tabanına bolca susamlıyorum. Kekimiz ters çıktığında üstünde susamlar oluyor. Gerçekten de çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, kekimiz hazır. Önceden ısıtılmış 180 derecede fırında pişiriyoruz. Evet, kekimiz hazır arkadaşlar. Şimdi servis tabağına alıyorum. Gördüğünüz gibi kekimiz çok güzel kızarmış. Üstünü pudra şekeriyle süslemesini yapıyorum. Bu şekilde de gerçekten de güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. İsterseniz koymayabilirsiniz de. İsteğinize göre tabii ki. Evet arkadaşlar, bugün havuçlu tarçınlı kek yaptım. Lütfen kanalımı izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki tarifte, yeni tariflerimde görüşmek üzere diyorum şimdiden.